Merhaba arkadaşlar. Real Madrid yeni sezona La Liga'da başlıyor. Gözbebeğimiz milli futbolcumuz Arda Güler bu akşamki bu çok önemli karşılaşmada Bernabeu'da ilk on birde sahaya başlıyor. E, Rodrygo yedekte, Brahim Diaz'la başlayacak Xabi Alonso. E, Mastantuono'nun da yeni transferin ilk on, e, ilk on birde oynama şansı bugün e, bazı gazeteler tarafından yer alıyordu ama yedekler arasında olduğu görülüyor. E, Osasuna e, önemli bir takım. Bu sezona iddialı başladılar. İlk altıyı hedefliyorlar kendileri arasında. Ama e, tabii ki Real Madrid geçen yıl sıfır kupayla kapattı. Ve biliyorsunuz çok az bir hazırlanma dönemi geçirdi. Xabi Alonso için e, çok önemli bir karşılaşma. Tabii ki e, göz bebeğimiz Arda Güler için de e, ilk hafta e, Bellingham'ın yokluğunda neler yapacak herkes çok merakla bekliyor. Bir haftadır e, ben de geçen e, günkü videoda söyledim. İspanya hala ayakta. Gerçekten öve öve bitiremediler. Ee, inanılmaz eşsiz bir oyuncu olduğundan bahsettiler. Hani hep biz Basra'da abartırdık ya, bir haftadır İspanyollar o işi bizden aldılar. Ve gerçekten çıtayı arşa yükselttiler. Bu Arda Güler için gerçekten motive edici bir durum aslında ama aynı zamanda e, zor bir durum. E, çünkü daha henüz hiçbir şey ispat etmediği için gerçekten e, kolay değil. E, bu yüzden de çok önemli bir maç. Ben bunu çok önemsiyorum. Zaten o yüzden biraz e, maç önüne bağlandım. Maç sonunda tekrar canlı yayında bu değerlendirmeleri yapacağız. E, canlı yayına gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. E, iyi yayınlar diliyorum. Dediğim gibi kısa bir durum değerlendirmesi yapmamız gerekiyor. Maçtan sonra burada olacağım. E, bizi e, izlemeyi, takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Şimdi kadrolar açıklandığında Tchouaméni ve Valverde'nin ben altı ve sekiz pozisyonunda oynayacağını düşünüyorum şu anda maç başlangıcında. Çünkü Tirol karşısındaki Arda Güler her ne kadar altmışıncı dakika kadar on numara pozisyonunda oynadı. Sonrasında onu sekiz numara pozisyonuna çekti Xabi Alonso maç içerisinde ve seksen üçte daha sonra oyundan aldı biliyorsunuz. Çok fazla hazırlık maçı oynayamadı Real Madrid. Bu bir dezavantaj. Aslında oynamasını isterdim. Çünkü bu Real Madrid'de Arda'nın maç eksiğini de E, kapatacaktı bir durumda aslında ama işte çok sıkıştı e, fikstür ve e, La Liga e, Federasyon Başkanı'yla hatta bayağı bir sürtüşmeler oldu e, bu maçın ertelenmesi konusunda. Çünkü Real Madrid en az iki tane daha hazırlık maçı oynayıp çok daha hazır bir şekilde gelecekti. Ama sonrasında zannediyorum Xabi Alonso bu durumu e, biz bunun üstesinden geliriz diye zaten basın açıklamasında da böyle söyledi. E, Dolayısıyla Arda için iyi bir şey değil. Yani biraz daha takıma alışıp o Bellingham'ın yokluğunda o on numara pozisyonunda biraz daha özgüvenini arttırıp La Liga'ya başlamak Arda için gerçekten çok iyi olurdu ama maalesef olmadı. E, şimdi bu maçta biz tabii ki Arda Güler'den e, gerçek oyununu göstermesini istiyoruz. Yani kendi oyununu oynaması durumunda forma Arda Güler'in. Ben zaten bir daha Bellingham'ın o formayı, yani on numara pozisyonunu Arda'dan alamayacağını düşünüyorum zaten. İşte beş altı maçlık bir fırsat geldi. Keşke milli maçlar araya girmeseydi de La Liga'da ilk altı hafta en azından oynamış olsaydı. Bu Bellingham'ın geri dönüşünü iyileştiriyor. Ama dediğim gibi ben Arda'ya çok güveniyorum. Zaten buradaki arkadaşlarla sürekli olarak konuştuğumuz şey bu. on numara pozisyonunda en kötü ihtimalle sekiz numara oynayan bir Arda olacak. Ama Arda'nın şurada ispat edeceği şey bir daha Bellingham'ın formanın yüzünü göreceğini ben zannetmiyorum. Sadece biraz sakin kalıp maça odaklanması lazım. Ama işte İspanya'da haftalardır, yani özellikle şu Tirol maçından sonra gündemden düşmedi Arda Güler. Dolayısıyla büyük bir, e, bunu çok önemseyip kendini yük edinmesinden çekiniyorum maçtan önce. Ama Arda'nın e, bu baskılara da alışması gerekiyor. Sadece kendini e, sahaya odaklayıp bu maçı e, normal bir ma- maçmış gibi e, artık e, eğer biraz aşağıya çekebilirse heyecanını çok şey yapacağını düşünüyorum. Bütün gözler onda olacak. Mbappe yine e, Real Madrid'in resmi sayfasında evet e, zaten en önde, her zaman en öndeydi. on numarayı da ona verdiler biliyorsunuz. Ama ondan sonra en çok konuşulan isim kesinlikle Arda Güler şu anda. Yeni gelen Mastantuono da e, evet biraz e, konuşulmaya başlandı. Onu da söylemem gerekiyor ama Mastantuono'yu ben Arda ile daha uyumlu olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ki Alonso da öyle düşünüyor ki ilk maçta daha oynatmak istediğini açık açık basın önünde söyledi bunu. Ve tabii ki gözler Mastantuono'ya çevrildi. Ama ben Arda'nın rakibi değil, Arda'nın çok yardımcısı olacak. Daha doğrusu hem içe kat edişte hem oyun kurmada, alverlerde gerçekten Brahim'den ve Rodrygo'dan çok önünde olan bir oyuncu. Bu alverleri yaptığı zaman bu Arda'nın da çok işine gelecek. E, içe kat etmeleri, oyun kurmaları var gerçekten bu oyuncunun. Dolayısıyla Arda'ya çok daha yardımcı olacağını düşünüyorum Real Madrid ataklarında opsiyonel olarak. Ee, Mbappe'nin de e, geçen Tirol maçında söylediğim gibi eğer santrafor bölgesini terk etmezse e, o çok sevdiği sol açığa, Vinicius'un olduğu tarafa e, kendini çok atmazsa Arda çünkü onu çok daha iyi besleyecek ama işte en kötü olan şey bu Vinicius'un ve Mbappe'nin ben yine o eski alışkanlıklarından doğan şeyin sol tarafa gittiklerinde Arda topu aldığında e, üç dört pozisyon, opsiyon pozisyon alacağına yerde iki opsiyonu kalıyor. Dolayısıyla rakipte bastığında acele bir karar vermek zorundasınız. Yani nokta santraforla oynamayışının dezavantajı Arda Güler'e çok yazıyor. Ama Mbappe ben Cristiano Ronaldo gibi olacağım, bu işi halledeceğim dediği an Arda da çok parlayacak. Mbappe de Arda sayesinde çok parlayacak. Bence Tirol maçında bunun farkına vardı. Ama bu Mbappe biraz kalın kafalı, bencil bir oyuncu. E, top gelmediğinde biraz canı sıkıldığında sahada takılıyor öylesine. İşte o, o çok hem kendine hem Arda'ya çok zarar veriyor oyun içerisinde. Çünkü Arda aralara da çok iyi oynayabilen bir oyuncu. Şimdi şut tehdidini de geliştirdiğini görüyoruz. Ben Arda'nın da bu durumun içinden çıkacağını düşünüyorum.
Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Xabi Alonso e, bence bütün dizginleri Arda'ya verdi. E, sadece şu anda bu e, dillendirilmiyor. Çünkü Arda'nın bir şeyleri ispat etmesi gerekiyor sahanın içinde. Şimdi biz hepimiz Arda'yı çok seviyoruz, çok övüyoruz. Ama e, henüz ispat etmediği bir şey olduğu için e, dolayısıyla bu noktada biraz Arda'ya bugün e, ve bu maçtan sonra görevler düşecek. İnşallah çok iyi bir başlangıç olur. Sakatlık bela olmaz. Kardeşimiz bu maçı çok iyi başlaması son derece önemli. E, dualarımız ve desteklerimiz Arda'yla e, her zaman. Ama e, bu maçta e, sadece benim e, işte az maç oynamışlığından doğan bir özgüven eksikliğini sahaya yansıtmamış olmasını umuyorum. Yoksa Arda gördüğünüz troll maçında herkesten çok önce düşünen, kararlar verebilen, maçı üç dört saniye önce oynayabilen bir oyuncu. Bugün artık bunu İspanya kabul etmiş durumda ve gerçekten e, hep söylüyorum Ancelotti'ye hep e, e, ağza alınmayacak hakaretler ve e, beddualar var bizim tabirimizle. Ama iş işten geçti, durumlar buraya geldi. Arda'yı belki de daha güçlenmiş bir şekilde buradan çıkarak göreceğiz. E, umuyorum e, bu maç kırılma anı olacak. Bellingham'ın yokluğunda e, bir şekilde e, bu formayı alması gerekiyor. Onun için çok büyük bir şans. Çünkü Bellingham hep e, hücum orta saha olarak düşünülüyordu. Aslında Dortmund'da sekiz pozisyonda çok iyi oynuyordu. Bence Arda bu formayı aldıktan sonra kadro ya Tchouaméni, Valverde, Belling, Bellingham ya da Valverde olacak ya Bellingham, Valverde olacak. Tabii bunları konuşmak için çok erken ama bence en doğru kadro da Real Madrid için bu. Hatta Tchouaméni'yi stoper bölgesine bile çekebilir bu durumdan dolayı e, Alonso diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. E, Bellingham iyi topçu demiş Murat Akdoğan ama yetenekli değil. Kesinlikle yani Bellingham normal standartlarda çalım atabilen, topu saklayabilen, pas verebilen bir oyuncu ama o kreatif dediğimiz kilit pasları atamayan, bitirici özelliği olmayan bir oyuncu. Arda'da bitiricilik de var. Zamanla biraz daha alıştığında ne kadar çok gol attığını zaten bize göstermişti daha önceki kısa sürelerde. Ee, bunu çok daha fazla gösterecek. Yani kendini şöyle dört beş maçı ispatladığında zaten Bernabeu onun adını defalarca zikredecek. Ne tesadüftür ki bir Osasuna maçında hatırlıyorsunuz elli metreden aşırtma bir vuruş direkte patlamıştı. Gerçekten o gol olsaydı bugün o golün ekmeğini çok çok fazla yiyecekti ve Ancelotti onu bu kadar çok kulübeye mahkum edemeyecekti. Ee, ben e, Changes demiş Vini Fener'e geliyor. E, muhtemelen Vinicius'u da bence Alonso yavaş yavaş gözden çıkaracak. Çünkü e, ikisinden birini tercih etmek zorunda. Mbappe mi Vinicius mu? İkisi de aynı tip oyuncular. Belki de Vinicius'u satıp çok daha farklı oyuncuları kadrosuna katmak isteyecekler. E, bilemiyorum ama biz Arda Güler'in öncelikle ilgilendiğimiz konu ve Arda e, şu e, beş maçı üst üste oynasın ki oynatacağını görüyoruz Xabi Alonso'nun. Çok, her şey çok farklı olacak. Arda da önünde daha beş altı maçın olduğunu bilsin. Biraz rahat bir kafayla çıkabilirse ben bugün gerçekten olağanüstü işler yine yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Maç sonu tekrar birlikte güzel değerlendirmelerle, güzel haberlerle umuyorum karşınızda olacağım. Ee, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ee, kalbimiz Arda Güler'le birlikte olacak. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.